Babu rek'ateyni kable zuhur. Öğle namazının farzından önce iki rekat namaz kılınması. Haddetena Süleyman ibn Harb, kâle haddetena Hammad ibn Zeyd, an Eyyub an Nafi'in, an İbn Umar'a radıyallahu anhuma. Bu hadisin senetlerini niçin okuyoruz? Çünkü İmam Buhari'den Peygamber Efendimiz'e kadar olan bu rivayet zinciri, bu hadisi şerifin İmam Buhari'ye kadar böyle inkıtasız, kesintisiz nakledildiğini göstermektedir. Ve burada geçen ravilerin hepsinin hayat hikayeleri, teracim, rical kitaplarına nakledilmektedir. Öğrencileri, hocaları, görüşleri, rivayetleri, rivayetlerindeki doğruluk derecesi tek tek tespit edilerek nakledilmiştir. Yani İmam Buhari seçerek, süzerek aldığı bu sahih hadisi şeriflerle bizlere Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in sünnet-i seniyyesini naklediyor. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma anlatıyor. Hafiztu minen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem aşra rek'atin. Peygamber Efendimiz'den on rekat tespit ettim. Hafiztu ezberledim, tespit ettim manasında. Rek'ateyni kable zuhur. Öğleden önce iki rekat. Rek'ateyni ba'deha ve rek'ateyni ba'deha. Öğleden sonra iki rekat. Ve rek'ateyni ba'del mağribi fi beytihi. Akşam namazının farzından sonra evinde iki rekat. Ve rek'ateyni ba'del işşai fi beyti. Evinde yatsı namazından sonra iki rekat. Ve rek'ateyni kable salatil salatil subuh. Sabah namazından önce iki rekat. Ve kânet sa'aten la yudhalu alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fiha. Sabah namazından önceki iki rekatı kıldığı vakit Peygamber Efendimizin özel bir vaktiydi. O vakitte onun yanına girilmezdi. Burada ikişer rekat şeklinde rivayet eden bu e, sünnet-i seniyyeler farklı rivayetlerde, farklı şekillerde rivayet edilmiştir. Bunu da görüyoruz. Burada şunu anlıyoruz. Fıkıh alimlerinin, imamlarımızın e, naklettiği görüşler, ifadeler kendiliklerine, ya bana göre iki rekat yeter, yok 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 bana göre dört olsun şeklinde bir rivayet değildir. Hepsi hadis-i şeriflerden süzülmüş, alınmış, bizlere nakledilmiştir. Haddesetni Hafsatu ennehu kâne izâ ezzenel muezzinu ve tala'al fecru sallâ rek'ateyn. Bana ablam Hafsa nakletti diyor. Hafsa kim? Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kızı, Abdullah İbni Ömer'in ablası. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz müezzin ezan okuduktan sonra e, tan yeri, fecir vakti aydınlanınca e, iki rekat namaz kılardı. Tan yeri doğunca fecir vakti, yani sabah namazının vaktinde iki rekat sünneti mutlaka ama mutlaka kılardı. Peygamber Efendimizin hiç terk etmediği sünnet sabah namazının iki rekat sünnetidir. Haddesena Museddedun kâle haddesena Yahya An Şu'bete an İbrahim ibn Muhammed ibn el-Munteşir an ebihi an Aişe radıyallahu anha enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne lâ yed'u erba'an kable zuhri ve rek'ateyni kablel gadât. İşte hadis-i şerif. Az önce öğle namazının farzından önce iki rekat dedi. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki öğle namazının farzından önceki dört rekatı, sabah namazından önceki iki rekatı hiç terk etmez. Yan yana Buhari hadisi. Şimdi bir hadisi okuyan kimse der ki arkadaş öğle namazından önce iki rekat. Tamam, ben iki rekat kılıyorum. Evet, Peygamber Efendimiz iki rekat kılmıştır. Ama bir rivayette öğle namazından önceki dört rekatı hiç kılmazdı. Peki ikisini nasıl cem ediyoruz? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bazen iki rekat kılmıştır. Bazen iki artı iki rekat kılmıştır. Şafiiler bu şekilde kılıyor. İki rekat kılıyor, selam veriyor. Kalkıyor, iki rekat daha kılıyor. Bazen de sadece dört rekat kılmıştır. Bir, iki, üç ayrı rivayet mevcuttur. Biz bu rivayetlerden e, dört rekat olan rivayeti alıyoruz. Mesela öğle namazının son sünneti de böyle. Biz iki rekat kılıyoruz. Konya ve civarındakiler dört rekat kılıyorlar. Niye? Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin öğle namazının son sünnetini dört rekat kıldığı şeklinde rivayetlerde mevcuttur. Farklı rivayetler. Birileri diyor ki ya bu kadar bize farklı rivayetler anlatmayın kardeşim. Bize son nokta. Son nokta bu. Öğle namazının farzından önce dört rekat, farzından sonra iki rekat. Tercih böyle tercih etmiş imamlarımız. Ama diğer rivayetlerinde bulunduğunu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin farklı uygulamalarının bulunduğunu ifade edelim. Tabi'ahu İbn Adiyyin ve Amrun an Şube. E, bu hadisi İbn Ebi Adi ve Amr Şube'den naklederek e, bu e, Yahya'yı burada desteklemiş olmaktadır. İşte müellifimiz bunu niye de e, ifade ediyor? Yani hadis sahihtir ama çok daha farklı noktalardan rivayet edildiğini ifade etmektedir. Evet, bütün bu hadis-i şeriflerden şunu görüyoruz. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin e, sünnet-i seniyyelerde farklı farklı rekatlarda namaz kıldığını görüyoruz. Hep aynı kılsaydı farz olurdu. İnsanlar farz gibi telakki ederlerdi. Hatta Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir akşam gelmiş, gece namazı kılmış, arkasındaki cemaat. Ertesi akşam cemaat giderek artmış. Üçüncü akşam Aleyhissalatü vesselam Efendimiz dördüncü akşam çıkmamış. Görüyorum ki siz ibadete çok isteklisiniz. Ancak farz olarak telakki edilmesinden korkuyorum. Yani farzın yeri ayrı, Sünnetin yeri ayrı, müstehabbın yeri ayrı. Kuşluk namazının müstehap olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Ama bu namaza devam etmek, üzerimizdeki sadaka borcunu yerine getirmek gibidir. Bu namaza devam etmek, evvabin, Allah'a hakkıyla bağlı olan kullar arasına girmemize vesile olacaktır. Bununla ilgili e, müjdeler bize bu namazı e, kılmamızın önemini anlatmaktadır. Evet. Men salla salate subhi fi cemaatin sümme sebete hatta yusebbihallâhe subhate duha kâne lehu ke ecri haccin ve mu'temir. Mesela şu rivayete bakın. Kim sabah namazını cemaatle kılarsa, ayrılmazsa ve kuşluk namazını orada kılıncaya kadar devam ederse sanki bir hac ve umre yapmış gibi sevap kazanır. Daha başka rivayetler var. Sahabe-i kiramın isimlerini saydık. Hepsinin farklı rivayetleri var. Kuşluk namaz eğer kılmayı bir adet haline getirirsek ve Allah'ın izniyle bu namazı kıldığımız takdirde ecir ve mükafat kazanacağımızı ifade ediyoruz. Ama sevgili Peygamberimizin zaman zaman kılmaması, zaman zaman kılması bu namazın bir mecburiyetten öteye nafile ibadet arzusuyla artı sevap kazanmak isteyenler için büyük bir fırsat olduğunu ifade etmekteyiz. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Bu bir zevk meselesi. Namaz, zevkle namaz kılabilmek, gönülden namaz kılabilmek. Şu hadis-i şerifle noktalayalım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e geldim, namaz kılıyordu. Ve okuduğu Kur'an'ın tesiriyle ağlıyordu. Eteytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ve kâne yusalli ve kâne li cevfihi ezizun ki ezizil mirceli minel bükâ. Göğsünden sanki bir tencere, ateşte kaynayan bir tencerenin fokurdaması gibi ağlama sebebiyle ses geliyordu. Ağlamadan namaz kılmayan bir peygamberin ümmetiyiz. Hazreti Ebu Bekir de böyle, Hazreti Ömer de böyle radıyallahu anhum ecmaîn. Onlar namaza durduklarında kendilerini kaybediyorlardı. Rabbim o sevgiden, o coşkudan, o imandan, o takvadan, o ihlastan bize de bir parça ihsan eylesin. Geceniz, gündüzünüz, okulunuz, iş yeriniz, eviniz, ocağınız, hayatınız bereketle, hayırla, huzurla dolsun. Rabbim namazlarımızı en güzel şekilde eda etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Allah'a emanet olun efendim.